Ben artık yaşayamıyorum. Bakın ben artık gerçekten yaşayamıyorum. Yaşayabilecek gücüm de kalmadı benim. Artık bittim. Bakın bir video çekiyorum ve bu videoyu her yerde paylaşıyorlar. Bilmem ne içmişler, şunu içmişler, bunu içmişler diye ve şu an öğreniyorum hakkımızda haber çıkmış, gözaltına alındılar diye. Muhtemelen gelirler. Alın götürün. Alın götürün beni. Saçımı alın, kanımı alın, idrarımı alın. Her şeyimi alın ama artık canımı da alın. Bırakın beni. Gerçekten artık yaşayabilecek gücüm bu iftiralardan kalmadı. Artık tükendim.
Haberler gördüm. Eğer doğruysa yazık, çok yazık. Gerçekten çok yazık. Söyleyeceğim tek bir şey var. Her zaman söylediğim gibi. Bizim alnımız ak, başımız dik. Test vermeye hemen razıyız. Yine bir ailenin günahını alıyorlar. Devam etsinler, yapacak bir şey yok. Alnımız ak, başımız dik. Ben ve ailemin hiçbir zaman bu işlerde işi olmadı. Olmaz da. Test vermeye hazırız. Bu kadar basit.